Elektrik süpürgesinin sarma, kablo sarma tutanaklarında düğme vardır. Düğmeye bastığınız zaman kabloyu sarması lazım. Eğer sarmıyorsa düğmenin içerisinde yaylar ya da sargı makinesinin içerisinde olan mekanizma yaylar vardır. O mekanizma yaylardan artık kendini bırakmış, gevşemiş, atmış olabiliyor. Bu tür zamanlarda kablo sarma tutanağı mekanizmasını mutlaka değiştirmemiz lazım. Kesinlikle makineyi kablo sarmalı olan makineler, bunlar bunun gibi elle sarmalı olanları değil de kablo sarmalı olan makinelerde kabloyu mutlaka sarıp içine göndermemizde kablonun uzun ömürlü kalmasından neden oluyor. Yayların genelde atma nedeni, nedeni makinenin kablosunu çekerken hızlı vaziyette ya da yukarı doğru çekme olur. Makineyi ayaklarıyla da tutuyorlar, kabloyu yukarı doğru çekiyorlar. Bu durumlarda onun kablosunun çıktığı yerde genelde şuralarda yay oluyor. O yaylar bozuluyor. O yaylar bozulduğu zaman da geri kalan mekanizmayı, sarma makinesini boşta bırakıyor. Ya kablo tamamen geri kendi kendine doğru çekiyor ya da hiç sarmıyor artık. Mekanizma da tamamen bozulmuş oluyor. Bunun için makinenin kullanmadan önce, kullanmaya başlamadan önce kabloyu yavaş yavaş çekmemiz lazım. Çektikten sonra tamamen emin olduktan sonra tamamen sonuna kadar çekmemekte her zaman fayda vardır. O zaman kablo içeride kopma gibi bir neden olmasa.